Hepinize merhabalar, ben Beroiw. Bugün sizlerle beraber pazartesi oyuna eklenecek dört özelliğe bakacağız. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olup like atarsanız çok sevinirim. O zaman videoya geçelim. Evet, e, bildiğiniz gibi üç dört gün sonra sanırım, bakalım Moe'den e, Brawl Pass sezonu gelecek. E, ve bununla beraber dört özellik gelecek. beş gün on dokuz saat, yani altı gün oluyor. Bu arada şu an arkadan Avrupa Ligi e, şeyleri izliyorum. Kura çekimlerini. Ee, evet, o yüzden bazı yerlerde sesim kesilebilir. Ee, mesela şu an bir dakika, tamam. Neyse, şimdi e, ilk özellikle başlayacağız. Bu arada Mega Kumbara geldi. Mega Kumbara videosu e, açarken gelecek ama şey yaparken gelir mi bilmiyorum, oynarken. Çünkü internet abi, yani kaç maç oynamışım? Nereden gözüküyor lan o? Şeyden ha. dört maç oynamışım abi. Üçünde yenildim. Neden? Çünkü e, internet gerçekten hareket edemiyordum. Hatta bir tanesini kazandım. Onda da gene ben hareket edemiyordum. Bir, takım arkadaşları halletti. Evet, o zaman videoya geçelim. Supercell Store. on elmas ve yüz, yüz altın. Evet, bildiğiniz gibi bilmiyorsanız da e, Supercell Store'a girince hesabınızı bağladıktan sonra on elmas ve yüz altın kazanıyorsunuz her sezonun başı. Ve bu sezonda kazanabileceksiniz. Eğer ki almadıysanız şu an ekrana Q R kodunu koyacağım tam Mortis'in üzerine. Oradan bakabilirsiniz almadıysanız, ama aldıysanız bakmanıza gerek yok. Sezonun başında bakın ona. Ben de alacağım. Evet, ikincisi otuzuncu sezon pesi gelecek. otuzuncu sezona girdik lan, vay be. Vallahi otuz sezon oldu. otuz sezon Sünger Bob sezonu gelecek abi. Ve güzel bir sezon olur mu bilmiyorum. Ben böyle şirin çizgi filmi sezonları çok sevmiyorum. Ama gene de iyi bir sezon olur bence. Evet, üçüncüye geçebiliriz o zaman. Biraz hızlı gidiyorum çünkü bir maç yapmak istiyorum. Brawl Pass'i tanıtım ekranına ilk defa animasyon gelecek abi. Mesela Mortis'in kostümü var ya. Hani şuraya tıklayınca Pass'i etkinleştirildi kısmı var ya tam sendinin altında. Oraya tıklayınca işte Brawl Pass'i alma ekranı çıkıyordu ama oraya tıklayınca sanırım artık Brawl, e, animasyon gelecek veya direkt Pass'e girince de geliyor olabilir yani, bilmiyorum. E, o yüzden ben de animasyon deneyeceğim bir. Yani videosunu gelecek onun da. Evet, dördüncüye geçelim. Sünger Bob sezonu etkinliği başlayacak. Bildiğiniz gibi etkinlik başlayacak o gün. Ee, paralar falan gelecek. Yeşil paralar, Sünger Bob paraları. Onlarla da güzel ödüller alabileceğiz. Ve ben de oynayacağım. Oğlum bu Pam'in kostümü niye böyle? <laughs> Bir şeylere benziyor ama. Bu arada dükkanıma şöyle bir teklif geldi, göstereyim. yüz doksan liraya, ay dört yüz liraya yüz doksan lira. O ne lan, dört yüz liraya yüz doksan lira ne oğlum? dört yüz liraya yüz doksan elmas. Yani güzel bir teklif mi kötü mü bilmiyorum. Alırsam ne alırım onu da bilmiyorum. Yani iki yüz taş bir delilik yapıp Kaka Spike falan mı alsam, onun videosunu mu yapsam? Bak bu videoya elli like gelsin, yemin ederim Kaka Spike alacağım. Ama bir gün süreniz var çünkü bir gün sonra Hemen para yatırmam lazım, kaybolur. Evet, o zaman bir maç atalım abi. Video kaç dakika olmuş ona bakayım böyle bir. üç dakika olmuş daha. Tamam, iki maç bile atabiliriz. İnşallah internet kötü olmaz. Olursa kusura bakmayın, evde kimse yok, olmaması lazım şu an internetin kötü. İnternette birkaç gündür sorunlar var. Eskiden de sorunluydu ama çok sorunlu değildi bu kadar. Seviye haritasını açalım. Şimdi buradan ben Leon alacağım. Çok sıkıntılı değildi eskiden ama şu an bayağı sıkıntılı. Bu arada e, <clears throat> üçüncü torbaya gelmişiz. Galatasaray var. Ben Galatasaraylıyım. Union S G çekildi. Bu arada Manchester United Fenerbahçe'yi falan çekti. Bayağı değişik karşılaşmalar izleyeceğiz. Fenerbahçe'nin de olması güzel oldu Avrupa Ligi'nde Manchester United'la. Şöyle alıp kaçsam ben. Evet, şu an internet normal mesela. Benim e, hep bu arada şu interneti, şu an internetin iyi hali bu abi. Şuna şükür etmem lazım şu an. Neden biliyor musunuz? Çünkü eski hali çok kötü. Gerçekten sabah oynadığım hali evde çok kişi olduğu için sanırım. Bak şu an biraz takıldı. Gene evde birkaç cihaz var ama en azından telefon bak bak. Bak en önemli anlarda takılıyor benim internet. Biliyorsunuz zaten benim internet. altı tane topladım, bekliyorum şu an. <clears throat> kırk tane star hediyesi veriyormuş bu arada. Ee, şey güncelleme gelmiş, ben bilmiyordum onu. Yani kırk tane star hediyesi iyi olmuş. Şöyle ulti kasabilsem. Hadi bas bas bas. Ananı satayım. Kaç kaç kaç. Dur dur dalacağım. Aldım. Bunu da alacağım. Hoppa. Kışlan. sekiz tane oldu, tamam. Hepsi bende güzel. Hepsinin bende olması iyi çünkü bazı kişiler trolleyebiliyor. Mesela adamlar da az önce trolledi. Aa, yardım edin. Tamam, ben şunu alayım kaçayım. Ultim de dolsun. Dur şu biri ben alayım mı abisi? Şu biri bana sal. Aha, arkada varmış, tamam. Artık trolleyemezler, ben kaçacağım valla. on bir tane yapayım şöyle garantileyim. Gerçi garantilesem ne olacak? Şu an adam... Oğlum bana sıkmanız gerek lan, şu an siz sakat mısınız? Adamlara bak, bana sıkacaklarına Surge oynuyorlar. Garip. Galatasaray çekildi mi lan? Bakıyorum şu an bir yandan ekrana. Öyle oynuyorum. Aha, Malmö'nün rakipleri Beşiktaş ve Galatasaray. Oo. Bu arada kulüpte de iki yapmışız. Yani daha herkes girmemiş, hafta içi olduğu için sanırım. Gerçi cuma bugün. on kişi girmiş, on kişi de oynamış, iki yapmışız. Demek ki bunu potansiyel olarak beş yapabiliriz. Bu potansiyel var. En çok kaç maç kazanmış? on iki. Tamam. Ben devam ediyorum o zaman. Bir maç daha atayım. Kaç dakika olmuş video?
Ne oluyor lan? Ha, altı dakika olmuş. Bu videoyu bu arada otuz bir Ağustos'ta izleyeceksiniz. Ağustos kaç çekiyor lan bilmiyorum. otuz bir çekiyor sanırım. Ama ben gene de geçmiş otuz Ağustos bayramını kutluyorum. Şimdi şurada Mike'ı seçmişler la. Allah, Mortis aldı. Ben de alsam şimdi ne alabilirim ki ben burada? Spike alayım ya da Jack'i alayım lan. Çok barzo olacağız ama. Jack'i alayım. Atıcı da var. Bizde şey yok. Tank yok. Aynen. Spike alsaydım tankımız hiç olmazdı. Ama ben bunu aldım. Bir de atıcı olmazsa adamlarda var ya. Uf, atıcı da yok adamlarda. İşlerinden geçeriz bir şey değil mi Mike iyi oynuyorsa. Ben şuraya geçeceğim şöyle. Tamam Mike, güzel güzel. Lan nereye takıldım? Aha bastım. İnternet. Doluyorum ben direkt içeri. Gel gel gel. Mortis oyna. Aha attım. Harika. Orada bir şeye takıldım ya. Şu ha. Dur dur dur. Bana sekmesin işte. Sektirtme. Şu topu at şöyle. Orada ulti basacaktım ama top önüme attılar. Mortis. Aha. Aha. Hadi lan. Şunu da şöyle hasar vereyim biraz. Ölecektim orada zaten. Kim geldi lan? Kimi çektiler? Dur dur. Hadi lan Galatasaray çeksin. Var ya oyunu bırakırım. Dur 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 dur. Yok. Çekmedi. O kim lan? O nasıl isim? Okuyamam ben onu. O yüzden söylemiyorum. Tamam şu an Mortis at artık. Mortis ama at artık yani. Gel gel. Gel. Uf, hepsini çektim hadi. Hadi Mike. Gir kalenin için. Ananı Mike. Aa! Mike ne yapıyorsun? Atsana. Ay. Kesin gol yiyeceğiz. Atamayanı atarlar çünkü. Aha helal Mike. Şu ayıyla versus atıyorum ben. Ayıyı kesemiyorum çünkü çok zor. Aha öldü. Dol dol dol. Dol dol dol. Aha. At bana at bana at bana. At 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 at. Atsana. Aa, attın mı lan? Lan yine atamadım. Ananı satayım. Galatasaray'ın Avrupa'daki, Avrupa'daki rakipleri belli olmuş. Tottenham, Ajax. Lan onları göremedim. Galatasaray'ı göremedim. Bir dakika. Dur dur televizyon dur dur dur. Vallahi dur dur. Tam orada durdurmam lazım televizyonu. Aa, kazandık vallahi kazandık. Bir dakika. Aa durdurdum. Tottenham, Ajax. O ne lan Pavic. A Z Alkmaar, Dinamo Kiev, Malmö. Bir de ne lan o? Elfsborg gözükmüyor lan. Televizyona uzak geldim biraz. Tamam kazandık, harika. Şöyle iki yüz elmasımızı alalım. Televizyonda devam ettirebilirim. Hastane üyesi ah be otuz kredi. Tam dokuz tane biletim kaldı. Evde kimse yokken oynayayım onları da, yoksa oynayamam. <laughs> Evet. Bu video bu kadardı. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Hey, hala abone olmadın mı? Abone olmazsan Şeli evine gelir. <laughs> Şaka yapıyorum. Bay bay.